Bir daha hiç durmaz sandım akan yanlarım, kapanmaz sandım yaralarım. Oluk oluk akan kalbimin üstüne gözlerini bastırdım. Nasıl böyle durdurdun hem onu hem zamanı böyle anlamadım. Her gün beni yalansız sev sokağından sana saptım. Kalbinin camlarına baktım, gözlerini aradım. Hani biraz araladın ya perdeni, ben gülüşüne damladım. Benim sevgim giriş katında, yormam seni fazla. Sen yeter ki bir merdiven çık bana. Daha bahçe kapıma gelmeden ben zaten koşarım sana. Bir tebessümün yeter bana. Yüzündeki çiçekleri toplar ekerim kendi toprağıma. Soldurmam gülüşlerini, yağmurları getiririm elimle sana. Hadi şimdi gel bana, cesaretini topla. El ele atlayalım bu hayat uçurumundan aşka. Belki suya denk geliriz, belki kayaya, ama ben hep yanında olacağım bebeğim korkma. Şimdi ayrılıkları yırtıp attım üstümden sokağa. Bütün özlemleri topladım bir bavula. Çok yorgunum adlı otobüse bindim, yaslandım arkama. Aşk nolu peronda beni karşıla. Benim sevgim giriş katında, yormam seni fazla. Sen yeter ki bir merdiven çık bana. Daha bahçe kapıma gelmeden ben zaten koşarım sana. Bir tebessümün yeter bana. Yüzündeki çiçekleri toplar ekerim kendi toprağıma. Soldurmam gülüşlerini, yağmurları getiririm elimle sana. Hadi şimdi gel bana, cesaretini topla. El ele atlayalım bu hayat uçurumundan aşka. Belki suya denk geliriz, belki kayaya, ama ben hep yanında olacağım bebeğim korkma. Şimdi ayrılıkları yırtıp attım üstümden sokağa. Bütün özlemleri topladım bir bavula. Çok yorgunum adlı otobüse bindim, yaslandım arkama. Benim sevgim giriş katında, yormam seni fazla. Sen yeter ki bir merdiven çık bana. Daha bahçe kapıma gelmeden ben zaten koşarım sana. Bir tebessümün yeter bana. Yüzündeki çiçekleri toplar ekerim kendi toprağıma. Soldurmam gülüşlerini, yağmurları getiririm elimle sana.